Herkese merhaba arkadaşlar. 3. ya da 4. bölümden merhaba. Bu yine başlangıcını videoda yapmayı unuttuğum için sonradan ekliyorum. İzleyenlere şimdiden teşekkür ederim. Bu bölümde komple ev yaptığım için biraz ev yaptığım yerleri kesiyorum. Var ya, bu bölümün sonlarında ya da bir sonraki bölümde Nether'da çok güzel şeyler oluyor. Onu kaçırmayın. İyi seyirler.
Ne yapacaksın lan?
Var olur mu?
Camın var ya.
Toprak var olur mu?
Karanlıkta ne işe yarayacak o?
Camsız.
Join'sız, join'sız.
Ha, toprak versem olur mu?
Toprağı. Lan!
<laughs> Lan oğlum yürü git.
Lan Efe.
Lan yürü git buradan.
Efes.
Yanlışlıkla düştüm.
<laughs> Oğlum sen niye buraya geldin? Mal mısın?
Ya nasıl çıkacağım?
Oğlum ya Berken.
Ya sen niye buraya geliyorsun
Berken nasıl öldü ama?
Ağır iskelete de ölme artık be.
ya? Ya yürü git şuradan ya.
Setin var setin, iskelete de ölme be.
Ya nasıl çıkacağım, nasıl?
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, al çık buradan.
Bir canla takılıyor tabi.
Ya yürü git bak, gelme bir daha da buraya, Allah Allah.
Ya.
Tamam, yanlışlıkla geldim.
Baba dersini verdi.
<laughs> Çıktın mı?
Allah. Oha. Evet çıktı.
Heh, tamam yürü git, gelme buraya.
Ya adam evinden <laughs> kovdu beni ya.
Bak kapı yapıyorum buraya, atlama diye.
Yanlışlıkla.
Lan o Bedir git. Ya merdiveni mi çaldın? Ver ya, merdiveni mi ver?
Hayır hayır vallahi. Al.
Oğlum bu değil. Neyse tam bu da olur.
Hayır ya. Hayır ya. Bu yağmuru başlatanın anasını avradını sülalesini soyunu sopunu yedi ceddini.
Oha.
Oo abi.
O Noça ne diyor abi?
Oha.
Az ama ya.
Ay yine öldü ama.
Bir de zombi tarafından öldü.
Abi uyuyun ya.
<laughs> Öldü bir daha.
Vallahi uyuyun ya. Uyuyun uyuyun. Uyuyun abi, hızlı uyuyun hadi.
Bedir benim eve kadar gelecek.
Abi ben şu an uyuyamam. Çok önemli. <laughs> Çok önemli bir iş yapıyorum şu an.
Ya hadi oğlum uyuyun, eşyalarım kaybolacak ya.
<laughs> Ya oğlum o madeni var ya. Adamın yanlışlıkla düştüm ya.
<laughs>
Adam yanlışlıkla mahzene geldi.
Burası mahzen gibi bir ya.
Oha.
Hadi oğlum ya uyuyun hadi hadi.
Bir dakika <laughs> şu an merdiven yapıyorum bir dakika.
Ha, uyuyunca
Ya
Çok önemli.
söyle, ben de uyuyacağım.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün çok önemli gelişmeler oldu.
Biraz.
<laughs> Birazcık.
<laughs> Sunucumuzun para kaynağını belirledik demir olarak.
Hayırlı olsun.
<laughs> Ve benim evimden Yağız'ın evi çok uzak diye oraya ray çektim yerin altından. Bakın.
Hayırlı olsun.
Metro girişi burası bak şimdi. Buradan gidiyoruz, burası benim evim. Tamam mı? Burada metro istasyonu birinci durak. Burası da hat açılacak buraya. Buradan giriyoruz. Girdik gittik gittik gittik. Burayla çok uğraştık ya. Burası metro istasyonu, tamam mı? Burası ticaret alanı. Burada vagon var. Önemli olan yer burası, tamam.
Tamam abi.
Buradaki vagon Yağız'ın evine gidiyor. Bak. Oku oku abi şurayı. Anladın. Vagonları kullandıktan sonra yerine koydunuz. Burası da ücret sandığı. 6 demir. Bu vagonu kullanmak 6 demir. Kullandıktan sonra buraya gelip ücretini koyuyorsun. Şimdilik biraz boş eşyalar var. Ama burası kazandıracak.
Ama
Burası kazandıracak eminim. Şimdi Yağız'ın evinin altında güzel bir maden var. Orası için 12 demir verdim ona. Bakalım değecek mi? Gidiyoruz. Siz de görmüş olun ray nasıl çalışıyor. Çalışmıyor arkadaşlar. Gitmiyor.
kestik.
<laughs> Gitmiyor. Heh.
Ne yapacaktım ben ya?
Evet, yine merhaba. Şimdi biraz kafanız karışmış olabilir. En son ev yapıyordun, daha nasıl aşağı indim, maden indin, orayı kazdım, vagon şeyini oluşturdun, tren rayını koydum falan diyebilirsiniz. Aslında bunları yaptığımın şeyleri, bölümleri var. Onları kesip shorts olarak falan atacaktım ben ama maalesef çöp oldu onlar. Bilgisayardan kaynaklı. O yüzden oraları göremeyeceksiniz ama size şöyle anlatayım. Buraylar ben ev yaparken Berken'le Yağız'ın girdiği madenden mineshaft çıkmasıyla çıktı. Onlarla yaptık. Onlara çıkan mineshaft'ten çıkan raylarla yaptık burayı. Bedir'in de çok katkısı olduğu için ona birkaç kez bedavaya kullandırma hakkı falan filan geldim. Verdim. İzlerken göreceksiniz. Öyle yani, anladınız diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Devam edin izlemeye. Vice. Ha bu arada bakın sunucuda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi var ama karışıklık olmasın diye 3 karışıklık olmasın diye 3 3 böldük. O yüzden 3 biri bir sunucuda 3 kişi var, diğer sunucuda 4 kişi var.
Aynen abi.
Ha, ondan işte yani konuşmayı öğrendik.
Yayına gel diyor.
Oğlum X-ray açmıştır, bu kadar hızlı bulamaz ki.
Yayını açmış lan.
Ya ben şu an gidemem oraya. Şimdi Yağız'ın madenine iniyoruz. Hazırlandım, setimi çektim. Oo buradan burada Erim Ender portalı yapmış adam ya. Heh.
Oraya girme yalnız.
Burası. Vagonumu koydum, gidiyorum.
Oraya girmek 8 oldu.
Geçmiş olsun. Kazamız mübarek olsun.
Hayırlısı.
Neredesin? Yemeğimi aldım.
Aga bu videoya ciddi bir edit yapsana böyle bir ciddi.
Oğlum çok uzun ya, üşeniyorum.
Böyle boş yerleri kes, böyle harbi boş yerleri kes.
Video kalmaz o zaman. Bu ne?
Mesela bak şu anki benim şu anki yerleri kes çünkü madene gidiyorum, bir şey yapmıyorsun yani.
Bakılır belki.
Madene gittiğin zamana gel.
Ben şurada anlamıyorum.
Anlıyor musunuz?
Her yer boş olacak. Kimse izlemeyecek bunu, tamam mı?
Her yer parlak like'lar kazıyor.
Şimdi şurada bir tane demir görmüştüm geçen. Buraya test amaçlı girdiğimde. Burada mıydı?
Aa, onları aldı Bedir ya. Sömürdü Bedir onları.
Ha burada. Burada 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 buldum. Bir tane bırakmış.
Aa, iyi o zaman.
Aldım, çapayla kazıyorum ya. O hem de iki tane çıktı.
Fakir.
Yazın madeni bakalım verdiğim parayı değecek mi? Oğlum bayağı demir bırakmış lan. Daha girişte çıkardım parayı ha, haberin olsun yani.
İşte oğlum işte ben diyorum benim yerime gel.
Oh oh 5 tane demir buldum girişte.
Tamam işte diyorum abi inanmıyorum.
Lapis bu lapis miydi neydi? Lapis lazım mı?
Valla lapis şu anlık lazım değil ama kızıltaş bulursan iyi olur.
Tamam bulursam getiririm.
Bir de altın bulursan daha iyi olur.
Oo, kızıltaş buldum senin için.
Neden?
Bu ne lan? Heh.
Aha kuvars da buldum. Güzel.
Ölüyorum. Of. Daha madenin girişinde geberiyorduk.
Ölürsen beni ilgilendirmiyor. Prosedür.
Çok kötüydü.
<laughs> Biliyorsun ki imza attın yani.
Ha taş kazmayla kazılıyor mu kızıltaş? Kızıltaş.
Kazılıyor.
Tamam. Biraz uzun sürüyor ama inşallah geliyordur.
Diye biliyorum yani, dene bakayım.
Ya kazılmıyormuş ya. Dur demir balta yapayım bir tane ya.
Yani yapacak bir şey yok o zaman. Balta.
Ay şey kazma işte.
Kazma.
Ay şey kürek işte.
Kürek.
Ay on.
<laughs>
Bir tane çubuk yapalım şöyle.
Efe.
Tamam. Hemen kazalım.
Adam yeni demir kazma değil mi başarımını elde ediyor.
Ha oğlum ben kendim ilk defa yaptım.
Oha.
Hep sizden aldığım için demir kazma.
Ama adamlar elmas başarımı aldı daha 2 dakika.
Speedrun yapıyor bence. Nether'a gider birazdan.
Ya oğlum ben de madene çıkmasam ben de elmas alırdım.
Harbi. Bir daha yapıyor herhalde ama.
20 dakikada ben bir tek toplayamazdım da toplardım yani.
Ama bu çocuk madenci olsa beğenirdim.
Evet bu çocuk Amerikalı bir madenci olsa. Allah oğlum bu ne biçim maden ya.
3 3 demir okey.
Ha vallahi demir buldum.
<coughs>
Abi Berken ne yapıyor abi Berken?
Serseri Berke.
Serseri Berken ya. O bu madene kimse girmedi mi? Bu ne? Her yer kazılmamış hiçbir yer ya. Ya da girdi de başkası girmesin diye mi kazdı buraları? Bu ne?
Bilmiyorum abi. Lan vuran kimse
Aa. Abi düzlüğe çıkamadım.
de altın kılıcını düşürdü bir daha.
Bu ne biçim maden ya?
Bakayım şöyle bir inşallah creeper yoktur.
Bu ne?
Peace Creeper.
Lan Phantom'lar geldi.
Hı.
Kim o?
Phantom'lar geldi, ağzına sıçayım.
Phantom ne? Türkçe konuş benimle ya.
Ender abi geldi.
Amına koydum Phantom'u, yürü git.
Oğlum bir kule bulamadım ya.
Oğlum burası nasıl?
Kamp ateşi yapıyorsunuz burada.
Burası bir mahzen.
Ya hasar da veremiyor ya.
Kapılar mı?
Aynı espriyi 15. kez yapınca.
Ne Allah'ın Phantom'u, yürü git buradan ya.
Ya çıkışa geldik. Olmadı burası. Bir tane demir için bu kadar yürümezdim.
Tamam. Aa, ananı yine ölüyordu.
3, 4.
Ve senin madeninden iki tane elmas bulduğum için susuyorum şu anda.
Ne? Bir kısmı benim yalnız bir kısmı.
Lan oğlum vazgeç öyle bir şey yok ya. Lan ölüyorum ölüyorum. Öldüm.
Ya iki elmasın bir kısmın mı var?
Bir kısmı.
Küçük bir kısmı. <laughs> İkisi de.
<laughs>
<gasps> Oğlum öleceğim ben bu çakıl taşlarına.
Hala güzel bir yer bulamadım ya.
Ya iki elmas için kaç tane demirimi verdim ya. Of.
Lan ya.
Maden bitti zaten ya.
Ben iki tane yün lazım ya. İki tanecik ya.
Benim sandığımda vardır bak hele. 15 demir verirsen olabilir.
15 demir.
Tamam, senin sandıktan alıyorum iki tane.
Şaka şaka git bulursan al.
Tamam.
Bulamazsa.
Eğer yoksa o da Yağız'ın çiftlikten mecbur şey keseceğiz yün.
Evet. Ama bir şart.
Ne?
Ama bir şartlı dedi.
Benim çiftlikten et istiyorsan bir şartla bir şey yap.
Ama bir şartlı.
Ne bir şortu abi.
Ufak bir şart.
Alt tarafı 3 demir. 3 demir.
3 demir 2 yüne.
Ha yün mü? Ben et zannettim pardon.
Yok girmişken etleri de alırsın lan bence ver
Artık.
O zaman kömür.
parasını.
Aa, tam olur abi.
Oğlum 4 tane elmas buldum.
Etleri kesmek istiyorsan 3 demir. Ama istemiyorsan.
Ya halı var adamda, yün yok ya.
Tamam yün istiyorsan o zaman
Nasıl bir maden lan? Hangi salak buraya girdi almadı bunları? Bedir derine girmiş, tenereye girmiş bulamadı. Ben girişinde kaç tane elmas buldum.
armut işte.
Eşek harbi ya. Bir de çıkışı bulamıyor. Nereye girdiyse benim çıkışa şu an 10 metre var şu an çıkışa yani.
Şimdi buradaki sandıkta var mı?
Çok iyi lan. Oha 50 tane iskelet var. VS atılır mı?
50 tane iskelet.
Sor bakayım.
Atabilir miyim?
Şey ya.
Atamazsın dediler.
Bu ne lan?
Ha.
Ya oğlum bu ne ya?
Tamam ben Yağız'a gidiyorum. Kerem'de yok.
Ben canımı fullleyeyim öyle gideyim bari ya.
Ya bu ne ya?
Ya ne abi ya.
Ama dur lan benim makas yapmam lazım.
Oğlum demir kazma yapayım.
Güne kaç kömür istiyorsun?
Yolun en başına geldim lan.
Lan köylü çıktı merdivenden.
Tamam, savaşa hazırım arkadaşlar.
Fuck oğlum lan nerede?
Canım full, zırhım var.
Ya Nether portalına geri geldim. Bu ne?
Maden için savaşmaya geldim.
Lan.
Bu maden benim küçük iskelet. <gasps> Tamam.
Ha korktum.
Ben eski Bedwars'çıyım, hayırdır lan. İşte bu. Yatın bakayım aşağı.
Sordum sarı çiçeğim.
<gasps> Ok çıktı lan. Hem de canı yarı canlı ok çıktı.
Annen baban var mı?
Ya sus artık şimdi.
İlahi söylüyorum, görüyorsunuz arkadaşlar. Linçleyebilirsiniz yorumlarda.
Zamanı mı oğlum? Söyle desem söylemezsin.
Linçleyebilirsiniz abi.
<laughs> Hayır ki. Ya burayı bir tutlamış burayı biri ya.
Hadi çıkalım daha.
Boşuna vs attım.
Görüyorsunuz arkadaşlar, eşlik etmiyor.
<laughs> Sen salak mısın ya?
<laughs>
Eşlik etmiyor kanka.
Görürsünüz arkadaşlar Müslüman değil kendisi.
Tövbe tövbe oğlum, doğru konuş ya.
Duyuyorsun.
Mal mal konuş.
Felsefeci kanka. Felsefeci.
<laughs>
Bizim felsefe hocası nasıl lan?
Kadın.
Bir değişik.
Bizimki erkek.
Ben buraya gelmiş miydim lan? Oğlum burası bir mahzen.
Kadınlar genelde daha çok ateist oluyor.
Ne oldu?
Ben buraya gelmiştim. Burası bir mahzen.
Ama kapılar da var.
Tamam, 4 tane elmas, 21 tane de demir topladım. Çok rahat çıkardım paramı. Sana da altınınla kızıl taşını getiriyorum bu arada.
Kardım belden buyur. Sen kralsın ya.
Kaç altın lazım sana?
Vallahi ne kadar olursa iyi olur yani. Sana lazım değilse hepsini at.
Ha, değil, atarım hepsini.
Tamam o zaman.
Sonradan oğlum ben buraya girmiştim de sanki bir şeyler daha varmış gibi ya. Şuraya da bir dolanayım.
Sordum sor.
Oraya gittim. Buraya gittim mi? Bakayım şöyle bir. Gitmedim galiba.
<coughs>
Buraya gittim mi? Abi buraya geldim ya.
Oh tarlaya bak.
Neyse çıksam mı
Evet.
Ya Ghost var ya.
madenden?
Koyun kardeş gel. Keseyim seni.
Oğlum bayağı güzel maden yaptım. Çıksam mı çıkmasam mı?
Bence çıkma.
Çık.
Bence.
Oo, demir buldum. Oğlum çıkışı ararken bile demir buluyorum.
Ya oğlum bu Berke'nin getirdiği adamlar kesin full maden yapıyor. Ki hiç başka bir şey yapmayacaklar.
Oğlum onlar ev bile yapmayacakmış gibi geliyor da neyse.
Evet bana da.
Bakacağız artık.
Göçebe yaşayacaklar.
Konar Göçer Selçuklu.
Bu arada arkadaşlar Selçuklu dönemini biliyor musunuz?
Sen de dün öğrendin ama.
Evet dün bugün söyledi hoca, ben de anladım. Malazgirt Savaşı, Dandanakan Savaşı.
He biz de gördük oğlum bugün onları.
Ne güzel. Dandanakan Savaşı'nda ne oldu lan?
Ya bilmiyordur bence.
Oğlum onu söylemedi lan. Dandanakan ne ya?
Vay ateist hoca.
Dayak istiyor.
Dandanakan Savaşı'nda
Bir de Malazgirt dedi.
Aa, Mineshaft'i buldum lan.
Mineshaft.
Sandıkların hepsini aldınız mı?
ben aldım alabildiğimi de gerisini bilmiyorum.
Bakayım belki alamadığın çıkar.
Arkadaşlar. Oğlum benim bulduğum efsanevi yerinde şey var. Madeni var hayvan gibi.
Helal olsun be. Allah yanıyorum. Anne yanıyorum.
Çıkardım böyle kızlı havaya.
Orada güzel maden yapılar yani. Oğlum bu Yağız'ın dağında niye geziniyorum? Sürekli siyah <laughs> şeyler var, koyunlar var. Ama Yağız'ın çiftliğinde değiller yani, başka yerde.
Onu ben getirmedim. Kerem getirdi.
<laughs>
Evet. Odamda da çok güzel koyun var.
<laughs> Gördüm onu yani.
Efe ben yokken vagona binen oldu mu hiç?
Vallahi görmedim ki.
Oğlum burada lav var.
Oo.
Lav varsa elmas da vardır.
Ben köyde değilim. Benim uğraşmam gereken çok güzel işler var.
Yağız bindin mi lan hiç, doğru söyle.
Lan ben Nether'dayım.
<laughs> Doğru lan.
Doğru.
Bir odaya git sor birilerine.
Bindiniz mi lan? Bindiniz.
Bok.
Binen varsa kellesini koparır.
İndilerse de hakkımıza ram olsun.
Çıkardım dokuzluyu havaya. Ücret sandığını ben boş eşyalarımla doldurdum ama olsun.
Lan
Oğlum şimdi bir yerde creeper patlarsa böyle var bir outer alırım.
Scream.
Pis Creeper. Hadi be.
Ya ne oluyor lan, bir yerden ok geliyor.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum buradaki like şelalesi hala duruyor ya.
<laughs>
Yapmıştım bunu.
Ya orayı niye, orası niye var?
Bu yüzden like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. Bu yüzden bu şelale sayesinde.
Like şelalesi.
Lav varsa şey vardır değil mi? Elmas var mıdır?
Ya varsa elmas yoktur abi.
Love varsa like şelalesi de vardır.
Lapis lazuli vardır.
Ben yukarı kazacağım mecbur ya. Bulamam çıkışı buradan.
Nether'da da elmas var o zaman.
Hayır ya, normal madende öyle diyorlardı eskiden, artık öyle bir şey yok mu? Lavın altında hep elmas oluyordu.
O 1.6 sürümüydü.
<laughs> Ben biraz eskide ben biraz eskide kalmışım ya.
1.8 sürümüydü o 1.8. Geride kaldılar. Geride kaldı.
Girdik kanun günü.
Kömür. Lapis. Lapis lapis. Tam burada başka bir şey yok herhalde. İnmeme gerek yok mu?
Pom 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 pom.
<gasps> Creeper geliyor. Creeper geliyor. O yandı.
Ya Ghost var ya. Tövbe tövbe ya.
Son anda yandı var ya, patlayacaktı tam pıst yaptı yandı.
Psst,
Aynen tam öyle rak öyle yaptı.
psst.
Hayır öyle yapmadı, daha deminki gibi yaptı. Ben bayağı maden yaptım ya.
Pom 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 pili pom.
Keşke çıksaydım, şu an çok kaşınıyorum.
Gel kış o zaman.
Algılayıcı ray ister misin çocuk adam?
<coughs> Navigasyona gerek yok. Herkes zorunda.
Peki.
Oğlum Epes Potos o videoyu atmıştı, bayağı izlenmişti.
Bu bilgiyi ne yapalım?
Bilmiyorum.
Çok kullanışlı bir bilgi video arası. Gerçekten bunu bilmeseydik ne yapardık?
Ateş, su, tahta. Ne yakmış?
Epes Papos. Epes Papos. <laughs>
Oğlum ben mahzen gibi bir yere geldim. Creeper geliyor üstüme doğru ya. Orada demir vardı, oraya gidemem hiç.
Wow.
Ve kapılar var.
Aha sandık. Burayı ben almış mıydım? Almışım. Ha, bu sefer sola doğru gidelim böyle. Oğlum benim kafam çok karışıyor ya. Kayboldum.
Beni ilgilendirmiyor.
Evet, buradan artık düz çıkacağım. Aa demir. Hem de yeri de güzel.
Ben seni zorlamadım. Sen istedin burada.
Aha.
Can you feel the bırakırım? Can you feel the...
Oo bir sürü algılayıcı ray. Oo bir sürü ray. Ray ister misin?
Valla sana lazımsa sen al yani. Bana lazım değil.
Ya yine Phantom'lar geldi, Allah kahretsin ya.
Bana ara sıra. <gasps> Etkinleştirici ray da buldum lan. O çok işe yarıyor. Siz burayı hiç almamışsınız. Ama pis creeper geliyor.
Oğlum dur ya.
Bu pis creeper benim arkamdan patlar mı? Patlar. O yüzden patlasın orada. Oğlum patlayacağım mı artık? Bir şey düştü mü? Yok. <gasps> Örümcek sesi geliyor. Oğlum burada bir şey var ya. Burası kötü bir yer. Burası bir mahzen.
Ve pornolar var.
Oğlum ben buradan çıkamayacağım ya galiba. Oğlum bir şey geliyor ya. Fıçır fıçır ses geliyor ya.
O çok korkutucu lan tek başına böyle maden yapmak.
Niye?
Ne bileyim oğlum, korkasım geldi şu an.
Ne diyor oğlum?
Oğlum ne diyor lan?
Ne diyor?
Tamam ben çıkıyorum ya, çok kaşındım.
Bence biraz daha durabilir.
<laughs> Ya git. Elektrikli ray aldım sana. <gasps> Ölüyorum. Biri bir yerden bana vurdu. Oğlum nereden ok geliyor? İskelet. Oha oğlum abartma istersen dostum.
Seni lanet olası pislik.
Seni lanet olası iskelet. Ben nereye geldim ya? Tamam bence bugünlük bu kadar yeter, çıkıyorum ben.
Ve buldum sonunda.
Arda Bardar koordinat attı. Demir buldum, alsam mı acaba? Hadi alayım ya. Bakayım bir şey var mı orada? Ne olur ne olmaz ben kapatayım da.
Ölürsem hakkınızı helal edin.
Aynı şekilde şu an bende. Oo çok demir var. <clears throat>
Ama bana daha çok hakkınızı helal edin.
Buna daha fazla daha.
Bunu da.
Bunu daha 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 daha.
Bana da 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 da. O kadar fakirim ki yani ruh toprağını kazarak gideceğim şimdi oraya.
Başka nasıl geçelim? Bir elitre almamız lazım ya.
Ya daha ende gidemeyiz biz.
Lan oğlum biz 3 kişi gitsek.
Ben şu Nether'dan bir altın pazarlığı yapayım.
3 kişi gitsek endi ben de bitiririz bence endi.
Ama biraz takılalım böyle.
Şeyi buldum ya.
Eğer endi hemen bitirirsek sunucuya bir daha girmeyen olur yani.
Tam
O
O yüzden ben
bakacağız.
yüzden biraz ağırdan alalım bu end olayını.
bitireceğim.
Ben burayı kapatıyorum. Buradan sonra çıkıyorum. Değişik sesler gelmeye başladı çünkü.
Hayır.
Ne oldu lan?
O Phantom beni yarı at fırlattı.
Ya oğlum şuna
Yanıyordum.
Aa işte.
pantom deme. Kuş de şuna. Kuş de şuna ya.
Direkt su koydum altıma, kurtuldum.
Ey gidi günler sikeyim.
<laughs> Ne var?
Üstüme atladı Piglin.
Gene mi düştün? Gene mi düştün?
Ama ölmedim. O adam birden baltayla atladı üstüme, 4 kalbimi giderdi.
Giderdi.
Oğlum ben tüm yemeğimi Kerem'e attım herhalde.
Öyle şeyler olur.
Yok lan yemek.
38 tane atarsan tabii öyle olur.
<laughs> O bistek demir bulmuşum.
<laughs> Yok lan, daha bir sürü yemeğim var ama envanterimde yok.
Bir tek daha demir bulsam mı yoksa devam mı?
Amma.
Eve gidip biraz daha yemek alacağım yoksa bok
Kalsam mı?
Tamam mı?
yerim.
Devam mı?
Tamam mı devam mı? Ne diyorsun lan? Devam mı edeyim tamam mı?
Tamam.
Oğlum sandıkta hiç yemeğim yok mu benim ya?
Sence?
Tamam.
Lan yürü git.
Tamam mı?
Tamam.
Burada var mı yemeğim?
Devam mı?
Tamam.
Oğlum yemeklerimi sandık yeni yaptığım çadıra atmışım tüm yemekleri ya.
Ben ne diyorum <laughs> belli değil ama.
Tabii ben biliyorum.
Şu vagon kırılıyor mu? Oğlum.
Kapa şunu.
Ne diyor oğlum?
İçindekilerle beraber.
Ne diyor?
Oğlum ne diyorlar?
Geliyorum.
Neyse kazdım hadi çıktım, devam ediyorum madene. La bizi kim alabilir la?
Ananı. Öl lan artık. Tövbe estağfurullah. Allahümme salli ala.
Oo bu ne? Parlayan meyveler. Yeniyor mu bu?
Parlayan yenir o.
<laughs> Yenir o.
Yeniyor yeniyor.
O girdap birli büyülü kitap buldum. Elektrikli ray. Oo. Oha. 4 tane demir. Oy çok iyi sandık lan.
Oğlum şunu şurayı kapa ya Allah için ya.
Dur ben onu yiyeyim o zaman lan. Parlayan meyve. Aa harbi parlıyor lan meşale gibi. Çok güzel. Hiç doyurmuyor ama yarım yarım doyuruyor.
Evet. O kömür var. Buradaki kömürleri alırız.
Şuraya bir kırayım bakayım aşağıda ne varmış.
Burada yine kömür var. Bakır var.
Ben çok kötü yerdeyim.
Kömürleri alayım bari.
Ben neredeyim ya? Oo demirlere bak çüş. Oy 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 oy. Oo. Kimse almamış burayı, süper. Hop burada kestik videoyu. Bir sonraki videoya kaldı. Videonun başında söylediğim gibi bu videoda Nether'a gidemedik. Biraz erken kestim bu videoyu. Sonraki videoya kalsın biraz merak edin diye. Tamam mı? Sonraki videoyu kesinlikle izleyin. Kendinize iyi bakın. İzleyenlere çok teşekkür ederim. Bye bye.